İki, üç. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle yeni yarışmayla sizlerleyiz. Yarışmamıza başlamadan önce abone olun ve like atın. Bir de videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İlk önce kaydırıktan aşağı ineceğiz. Sonra tekrar ineceğiz. İnen de kazanacak. Hadi videomuza başlayalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
üç, iki, bir.
<laughs> Abi. Geçti.
Hamza kazandı. Birinci yarışma Hamza aldı.
Daha ikinci yarışmamız var.
Evet.
Hamza arkadaşımız ikinci oyunun kurallarını anlatacak. İki direk var. Yanlarından geçip son sandalyelere oturacağız. Hadi başlayalım.
Hazır mısınız?
Evet.
üç, iki, bir.
Ben! Ben!
İlk, ilk Basel.
İşte bu! Evet, kazandım, kazandım.
O da hızlı.
İki basket, basket denememiz var. O, o ikisini atamazsam e, futbol topunun yanına gidiyorum ve topu vuruyorum. Onu da atamazsam Hamza atar mı atamaz mı bilmiyorum. İşte bu.
Birinci girdi. İkinciye geçiyoruz. İkinci girmedi. Hamza topu al. Bir saniye, bir saniye. Bekle. Bekle. Hadi vurabilirsin.
İşte bu. Girdi.
Hamza sıra sende.
Sıra bende arkadaşlar. İnşallah kazanırım. Yes be! Yes. İnşallah bunu da atamaz. Ben kazanırım. Hayır. Son bir top kaldı. Kesinlikle ben yeneceğim ya. İki tane at.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam hadi.
Kazanan benim. Ceza. Hamza'ya ceza geldi.
Cezamız Cezamız şınav olacak. yirmi şınav. Hatta otuz.
Hadi.
otuz şınav.
otuz tane şınav.
Hadi çek.
Hadi.
Çek.
Hadi.
yirmi. yirmi.
Yok otuz. Ceza.
yirmi.
Kaç tane basır?
otuz.
otuz. O kazandı.
Yapamam.
Hadi.
Hadi yap.
iki, üç, say.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Biraz bunu indir. on dokuz, yirmi,
Yirmi bir.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Oh. Oh. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kaydırıkta ineceğiz. Sonra da yine tekrar ineceğiz. İnen de kazanır. Hadi başlayalım.
üç, iki, bir.
<laughs> Gel.
Hayır Basar. Basar hayır. Hayır. Hayır.
Ben yendim. Hayır, aynı anda.
Ay, ben geldim ilacı.
Ben kazandım arkadaşlar. Şimdi Hamza eve gidip ağlayacak. Bir de umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yeni bir video görmeyi ister misiniz? O zaman bildirimleri açmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.